Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere barbunya derin dondurucuya nasıl konur, nasıl hazırlanır onu göstereceğim. bir kilo barbunyamız var. Bunları taze olmasına, düzgün olmasına dikkat ediyoruz. Ve şimdi bunları tek tek temizleyeceğiz içlerini. Bir kasenin içine bütün barbunlarımızı temizleyelim. Bunlar derin dondurucuda uzun süre saklanabiliyor. Kış için hazır hale geldiğinden hem pratik oluyor bizler için. Bütün barbunlarımızı tek tek temizliyoruz. Temizlediğimiz barbunlarımızı bir kasenin içinde yine akarsuda güzelce yıkıyoruz. Üzerinde herhangi bir toz kalmasın. Elimizle güzelce böyle ovalayarak temizledikten sonra bunları bir e, süzgecin içine döküyoruz. Suyunu süzdürelim. Leğenin içine koyuyoruz. Alttan akan sular etrafa yayılmasın diye. Kurumasını bekliyoruz. İyice sularımız süzülsün. Kuruyan, süzülen barbunlarımızı temiz bir bezin üzerine alıyoruz. Tamamen bütün suyunu çektiriyoruz. Üzerinde kalan herhangi bir ıslaklık varsa onu da tamamen yok ediyoruz. Bez yardımıyla bu şekilde yaparak bütün suyunu alıyoruz. Kuruttuğumuz barbunyalarımızı bir kaşık yardımıyla buzdolabı poşetlerinin içine koyuyoruz. Ben bir kilodan yaptığım için bir poşet yeterli oldu. Daha fazla yaparsanız birer pişirimlik olacak şekilde poşetlere hazırlıyoruz ve daha sonra içine koyduğumuz barbunlarımızı güzelce sıkıştırıyoruz. Üst taraftaki torbanın üst kısmını iyice döndürerek, incelterek bir düğüm atıyoruz ve kapatıyoruz poşetimizi. İçinde çok fazla hava kalmadığı için bunda vakumlama yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde de e, saklanabiliyor. Hazır hale getirdik. Bunu dipfrize, buzluğa, derin dondurucuya koyabiliriz. iki yıl saklayabiliyoruz.
Bu şekilde barbunlarımızı derin dondurucuya koymaya hazırladık. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.